Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, ay şunu koparttım arkadaşlar. Üzgün yüzlü bir şeker açacağız. Arkadaşlar bakalım bakalım. Tadına da bir bakacağım arkadaşlar size. Hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar açtım, bakar mısınız? Dış ses nasıl sence bu? Tadı güzel midir? Arkadaşlar güzeldir diyor. Tamam hadi dış ses başlayalım mı? Tamam hadi hemen başlayalım. Üzgün yüzlü ama olsun, ben üzgün yüzlü seviyorum. Ay portakal gibi arkadaşlar. Portakal gibi. Evet portakal gibi arkadaşlar. Neyse güzel arkadaşlar. Biraz da portakalla çilek gibi. Hani böyle portakal çileğin karışımı olur. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı iş değil mi? Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Tabii yorumlar kapalıysa da yazmanıza gerek yok. Görüşürüz.